Arkadaşlar merhaba. Şimdi Red Ball dördün bütün serilerini satın aldık ve bundan sonra reklamsız canımız bitmeden istediğimiz kadar oynayabileceğiz. Hadi bakalım birinci bölümle itibaren başlayalım. Birinci bölüm. Evet. Ne yapıyoruz? Bunlar yuvarlak. Sen niye karesin diyor. Beni diyor şu canavar beni kareye dönüştürdü diyor. Bak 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 hepsini. Bütün kırmızı topların hepsini ne yapıyor? Fabrikasında kareye dönüştürüyor. Evet. Hadi başlıyoruz. Birinci bölümün yeşil tepelerinden itibaren başlıyoruz. Hop. Bu oyundaki amacımız bütün şeylerin hepsini, yıldızların hepsini almaya çalışacağız. Alamadığımız yıldız olmaması lazım. Bu şekilde devam edeceğiz bakalım. Birinci bölüm bitti. Şimdi sıra ikinci bölümde. Hoppa. Evet. Evet, çok güzel patlattık onu. Hoppa. Checkpoint. Şöyle çok güzel. Evet, seviye üç. Hoppa. Au. Au. Çok güzel. Şimdi hemen bunu. Koş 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 koş. Bak şimdi o top gelecek, zıplayacağız. Oh! Patlattı bizi. Olmaz. Çok güzel ya, tek seferde. Sanırım olmadı. Baştan alacağım. Hop. Çok güzel. Şimdi öldürmem lazım. Süper.
Tekrar geri geliyoruz. Yukarıdan zıplayacağız. Aa, zıplayamadım, olmadı. Mehmet Ali. Dördüncü seviye. Şunu almamız lazım. Gelin bak ne oynuyorum.
Red Ball.
Red Ball.
Öteki ters tarafım oldu. Ya.
Şöyle zıplayalım.
Ya. Baba burada ters tarafım var. Neden sen dedin? O zaman ben ters lazım.
Zıp. Evet, bunu alabildik. Bunu nasıl geçeceğiz Mehmet Ali?
Evet. İşte böyle.
Uhu! Kafasına şöyle, çok güzel. Ay düştü, düşmedi, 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 düşmedi. Az kalsın düşüyordum. <laughs> Hoppa. Şunu alalım şöyle, şunu da şunun kafasını ezelim, ezelim, ezelim. Şöyle orada ezile dursun.
Baba bu kulaklık nasıl takılıyor?
Öyle. Evet, beşinci seviye, beşinci seviyeyi bitirdikten sonra
Altıncı bu.
evet. Beşinci seviye diğer seviyelere göre birazcık zor. Yani çok zor değil esasında ama diğer seviyelerle oranla birazcık zor. Normalde ah hadi be.
Baba sen bunu takma. Aa, artık şey gitmiş.
Hı. Ne gitmiş?
Artık sonsuz can var.
Ben satın aldım çünkü.
<laughs>
Çok süper. Checkpoint.
Sonsuz can.
Evet, ben satın aldım.
Ne? Niye?
Reklamlardan kurtulmak için artık bundan sonra hiç canımız bitmeyecek. Hoppa.
Baba bunu kulağıma takabilirsin.
Dur bunu bitireyim, bunu bitireyim.
Baba bunu kulağıma.
Evet arkadaşlar.
Baba bunu kulağıma tak.
Dur. Beşinci bölüm bitti. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Şimdilik bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın yap.
Hoşça kalın.
Bay bay.